Evet, şimdi şarj e, arızasını tespit. J yedi şarj arızası tespit. Soketimizin artı bacağını tuttuk. Artı bacağına beş volt geliyor. Şu şeyi de gö- gösterelim. Ölçü aleti tamam. beş volt geliyor. Şimdi şarj entegresinin çevresinde bir kapasitörün bir tanesi beş volt elektrik gelmesi lazım. Şuraya beş volt geliyor. Buraya kadar şarj entek-, e, soketi ve şarj ekipmanların hepsi sağlam. Buraya kadar beş volt geldiği için bundan önceki devrelerin hepsi sağlam. Şuradaki şöyle buradan geliyor. Bunun içine kadar beş volt elektriğimiz geliyor. Şarj entegresinin üstünden geçip dört nokta iki volt şu tarafa elektrik gelmesi lazım. Bak. Artı bacağı dört nokta iki voltaj gelmiyor. Ne geliyor? sıfır nokta yirmi altı. Yani şarj entegresinin üzerinden geçmesi gereken dört nokta iki volt elektriğimiz bu tarafa geçmediği için J yedi şarj almıyor. Yani biz ne yapacağız? Şarj entegresini değiştireceğiz ya da şarj entegresi düştüğünden dolayı, darbe aldığından dolayı bazen, e, soğuk leheme düşer. Salladığımız zaman, oynattığımız zaman ısıyla düzelebilir. Düzelmezse de şarj entegresini değiştireceğiz. Şimdi testi yapıp sonuca bakacağız. Sonuçta kapat.